Arkadaşlar bugün arkadaşlar Roblox'ta nasıl bedava t-shirt yapılır onu hep birlikte göstereceğim arkadaşlar. İlk önce uygulamamızın ismi Maker Blocks. Burada yuvarlak aldığım kişi Maker Blocks. Bu uygulamayı yükleyeceksiniz. İsmi de Maker Blocks zaten. Bu uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Burası biraz uzun veriyor. O yüzden videoyu şimdilik durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Buradan arkadaşlar T-shirts'e basacağız. Yuvarlak aldığım yer arkadaşlar. Diye basıyoruz ve burada bir şeyler var. Yani bir karakter çıkacak önümüze. Burada da altta şeyler var arkadaşlar. Tam burada. Burada hangisini seçmek istiyorsanız mesela şu siyah beyaz onu seçtim. Bu onlar işte buraya gelecek. Mesela basıyorum ve şimdi bastım arkadaşlar. Kıyafete basıyorum. Yani bu Roblox karakteri ve oluyor. Burada da istediğin fotosunu şey yapabilirsiniz. Ben hemen buradan foto şey yapacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar, galeride ilk önce yapmak için izin istiyor ve izin ver basıyorum. Ben mesela Rose'nin fotosunu aldım. Burada en altlara bakarsak arkadaşlar stickers var, colors var ve loop var ve sabit var. Buradan şunu seçelim. Rengini de yapalım. Siyah olmasın. Pembik olsun. Pembik. Sen göz sanki biraz gözükmüyor gibi. Evet, böyle uyguluyoruz arkadaşlar. Evet. Bu biraz olmadı gibi. Biraz daha yapalım. Oldu ama biraz Rasen'in gözüne geldi. Bunu da biraz küçülttük o zaman. Tamam, oldu bu sefer, oldu. Stickerlardan yine burada galeri istiyor. Yani galeride hangi fotoğraf istiyorsanız onu seçmek istiyor. Ve galiba izin isteyecek. Ben izin verdiğim için çıkacak mı? Çıkar. Ben video durdurdum arkadaşlar. Çıkar size söyleyeceğim. Rosa'yı seçtim. İzin istemiyor. Şey işte buradaki fotoğrafı isteyince izin başka istemiyor. Evet, Rose burada garip durmuş. Neyse, alalım. Evet, böyle. Şimdi buradan sticker alacağım. Hangisi seçsek? Şu kedi pasını seçelim. Arkadaşlar, bu arada stickerlardan istediğinizi aratabilirsiniz de. Mesela ben Hello Kitty istiyorum. Burada Hello Kitty yazınca Hello Kitty'ler çıkıyor. Mesela şu çok tatlı çıkmış Minecraft Hello Kitty'si. <laughs> Ona benziyor. Tamam. Dur birazcık daha küçültelim. Ve okey, çok tatlı oldu. Tamam, şimdi yine stickerlara geçelim.
Bunları koyacağım. Bunu koyacağım arkadaşlar. Bu güzel. Biraz daha küçültek. Biraz daha çok küçük oldu. Zaten öyle olsun çünkü onun yanına arkadaş daha ekleyeceğim. Çok güzel olmadı mı şura? <coughs> Pardon. Tamam, şimdi bunu yükleyelim. Ha, dur, ilk önce bir şey eklemek istiyorum. Bunu stickerlardan almıyorum arkadaşlar. Bunu şeyden alıyorsunuz. Bu en alttaki loop'tan ya. Söyleyemedim. Loop'tan alıyorsunuz arkadaşlar ve oluyor. Böyle. Mesela loop'a tıklayınca böyle şeyler çıkıyor. Bu şeyden ben şunu seçtim. Pembik. Karakterim çok tatlı oldu. Ve bu yeleği pembe yapmayalım bence. Siyah. <gasps> Ne yaptım? Ne yaptım? Heh. Bu arkadaşlar alttaki şeyler hemen gidiyor. Siyah şeyimizi alalım. Çünkü siyah takınca aklıma bir kıyafet geldi benim. Evet, şimdi stickerlarımıza geçelim. Benim minik stickerlarım gitti. İnga. Aa, siyah kullanamıyorum. Tamam, pembe tek olsun. Aa, kedi patisi, kedi patisi burada. Kedi patisini buradan almıştık. Bir tane de Rose fotoğrafı almıştım. Videoyu durduruyorum. Ayrıca burada bir tane Rose fotoğrafını aldım. Evet. Şimdi stickerlarda Hello Kitty almıştık değil mi? Minecraft'a benzer. Evet. Hello Kitty burada. Nasıl yani? Çıkmadı mı? Hello. Ah, burada buldum. Tamam, duruyor. Çok tatlı oldu. Şimdi buradaki şuraya basıyoruz arkadaşlar. Ay, yuvarlak aldığım tarafa basıyoruz. Ve yükleniyor arkadaşlar. Bunda Roblox güncelleme istiyor. O yüzden Roblox silip tekrar yapmam lazım.
Heh. Oldu arkadaşlar. Burada da güzel bir foto yapmışım, değil mi? Şurada Jennie ve Rose var. Şurada da Jisoo ve Lisa var, değil mi? Aslında tam fotoğrafı var ama bir tane daha telefonum var. Onunla birleştirince oluyor. Böyle bir fotoğraf işte yapmışım. Ne bileyim, garip bir aklım olmuş. Neyse, evet arkadaşlar, Roblox, pardon, VPN'i yüklemem lazım. Ama Roblox bunda güncel olduğu için diğer hesabıma katacağım. Diğer hesabımı size göstermeliyim. Buna paylaşmayacağım arkadaşlar. Buna paylaşmıyorum. Şuna paylaşacağım. Bekleyin. Ay. Ne oluyor? Burada aynamı yapmayın arkadaşlar. Burada öyle değil. Aa, 72 abone yapacağım. Diğer hesabım bu. Bunu da abone olmayı unutmayın. 70 o. Yani pardon, 70'im zaten ya. 80 olmak istiyorum arkadaşlar. Ay, 80 abone olalım. Evet, hangi şey yapmıştım? <laughs> Hangisini yapmıştık ya? Arkadaşlar, ben hemen videoyu durdurup geleceğim. Evet, buldum arkadaşlar. Burada benim diğer telefonumun hesabı. Az buna var ya. Abone olmuyorsun o zaman bunda. Diğerinde 172 olmuşum bile. Neyse. Şimdi arkadaşlar, burada 80 abone olduğunca kim hangi, yani son videoma son, yok pardon, son yok, son değil. He, ilk videoma, yani en alta giderseniz ilk videom bu çok kısaymış. En sondaki videoma like atarsanız ve GT olmak istiyorsanız GT olabilir arkadaşlar 80 abone olunca. Hatta şimdi de isteyebilirsiniz bu arada GT olmak. Neyse, evet arkadaşlar, bu hesabımda paylaşacağım nasıl yapıldığını. Bunda güncelleme zaten yapılmıştı arkadaşlar. Evet. Bunun güncelleme yapıldığı için arkadaşlar bunu da atacağım arkadaşlar kıyafeti. Eski karakterlerim puanladım. <laughs> Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. 80 olmak istiyorum. Haydi 80 abone olalım.